Bellanın doğum günü. Bildiğiniz gibi kedi yavrularının çoğu sevimli ve keyifli yaratıklardı. Ama arada bir patileri ayakkabısına sığmayan bir yavruya da rastlamak mümkündür. Bella tüm kedi yavrularını doğum gününe çağırdığında bu olayın onların gördüğü en büyük ve en gösterişli doğum günü partisi olması için elinden geleni yaptı. Bella büyük bir evde yaşamaktaydı. Konuklarını kapıda karşıladı.
Lütfen girin,
dedi.
Ama patilerinizi iyice silin. Ne de olsa siz yoksullar bu halılara alışık olmayabilirsiniz.
Bella bu kadar gösteriş peşinde koşmasaydı bu gerçekten de harika bir doğum günü partisi olabilirdi. Sihirbaz Bay Cat onun bunaltıcı sözlerinden usanmıştı. Tam şapkadan bir deste çiçek çıkardığında Bella yüksek sesle
"Ben bunun nasıl yapıldığını biliyorum,"
dedi. Gösterinin sonunda
"Fotoğrafım çekilirken beni seyretmeye gelin, hadi,"
dedi Bella. Bahçede ünlü fotoğrafçı Melinda Fellini onları bekliyordu.
Bu dev balonları belki sen tutmak istersin Bella,
diye önerdi. Ama doğum günü sahibinin birden ayakları yerden kesildi ve uçarak uzaklaşmaya başladı. Bazıları o rüzgarı Bay Cat'in sihir yaparak çıkardığını söylüyorlar. Bazıları da bu olaydan sonra Bella'nın nazik ve sakin bir kedicik olduğunu söylüyorlar.